Bence bu çalışmalar Aliağa'nın ihtiyacı olan bir çalışma. Bizim mahallede yapıldı. Çok da güzel oldu. Yani daha önce kullanmadığımız şekilde şu anda sokaklarımızı kullanıyoruz. Ve eminim ki burası da çok güzel olacaktır. Bu. Beğeniyoruz yani, onaylıyoruz, okeyliyoruz. Olması güzel. Trafik de şöyle. Sonuçta bu sokağın çıktığı yere başka yerlerden de çıkışlar vardır yani. Bir sürü oralar kullanılabilir. O kadar önemli değil bence.
İzmir Caddesi'ndeki çalışmaları.
Çatışmalar mı?
Çalışmaları.
Çalışmaları. Bu İzmir çalış şeyleri bu Aliağa Belediyesi ile mi ilgili diyorsunuz siz?
Evet.
Biz çok memnunuz zaten. Hem de böyle bir biz zaten kendimiz seçtiğimiz için olduğu için çok memnunuz. Allah ondan razı olsun. Yani bizim gelen her şeyimizi yerine getiriyoruz. Çalışmaları da diğer diğer belediyelere göre, belediye başkan adaylarına göre çok çok güzeldir yani. Biz kısacası bu kadar yani.
Çalışma güzel bir şey de hani trafiğe kapatılıp kapan benimle ilgisi yok da esnaf ne der onu bilemiyorum. Kapatılacak olması daha iyi olur bence.
Kapanacak mı niye? Yok. Bir giriş var zaten. Geliş yok, bir tek gidiştir. Bir tek yönlüdür. Çok güzel oldu. Burası bu İzmir Caddesi. Zaten karma karışıktı ya. Çok iyi oldu. Yalnız insanlara kalsa iyi olur. Karşıyaka'da da var aynı şey mesela. Sadece insanlar gidip geliyor, iyi olur. Kapatılsın. Buradan nasılsa yol var.
Şu an çalışmaları güzel de zamanlaması yanlış. Trafiğe kapatılması yok, kapatılması daha faydalı. E, müşteri rahat rahat hareket etsin.
Çok güzel, evet. Halkın rahat gezebileceği bir yerin olması çok güzel. Tamam, teşekkür ederim.
İzmir Caddesi çok dar bir cadde ve esnaf orada sıkıştığı zaman e, araçlar da sağlı sollu dört oluyor ve vatandaş orada yürüyemiyor. Bu, bu durumda İzmir Caddesi'nin e, trafiğe kapanması çok büyük e, bir fayda var Aliağa vatandaşlar için. Çalışmalar şu anda çok güzel gidiyor. Serkan Başkan e, bu işi Baştan başladı, sonuna kadar götürmesi lazım.
Ya kapalı olması doğru değil de ama yapılıyor işte, ne diyeyim yani şimdi yani. Hizmeti yapılsın bakalım, ileride ne gösterir.
Aliağa'nın çalışılması gereken o kadar çok yeri var ki. Yani caddeye girip görmedim. Hangi amaçla kazdıkları hakkında da çok fazla fikrim yok açıkçası. Yani trafiğin kesinlikle rahatlaması lazım. Bakın burası yaya geçidi, görüyor musunuz? Ben şu an buradan biraz önce engelli bir bey geçti. Buradan nasıl geçti çok merak ediyorum. Nasıl geçti?
Valla belediyenin çalışmaları genelde iyi. Genelde iyi. Trafiğe kapatılmalı mı tartışma götürür, bilemeyeceğim. Yani trafiğe kapatılsa daha iyi olur o yol. Ama şu anda ne yaptılar bilmiyorum. Bence kapatılsa daha iyi olur.
Çok iyi, çok iyi. Senelerdir savunduğum bir olay. Yani bir bu şehirde öyle caddede öyle bir yer yok ve olması lazım. Yapıl, öyle mi yapılıyor zaten? Öyle mi oluyor?
Çünkü çok şey sıkışık bir cadde, arabalardan yürüyemiyorsunuz.
Yani daracık yol
Şey var, alışveriş yerleri var. Kapanması çok güzel bir şey.
çok güzel.
Yani yayaya açık olması çok iyi.
Belediye
Çok güzel, çok güzel. İş yapıyor yani. Bak o kadar encümende gücü yok belediye reisinin. Tebrik etmek lazım. Hem ne yapsın ama bir iş yapıyor. İş yapması için açı yani bir zamana kadar kapanacak. İş olması için. Ya biz bunu hiç ummuyorduk bu şekilde olacağını. Çok çalışan belediye.